Merhabalar dostlar, 4 Eylül 2023 saat 4'ü 23 geçe Kamu Aydınlatma Platformu Merkezi Kayıt Kuruluşu'ndan arkadaşlar borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu olarak karşımıza çıkıyor. Aslında bu duyuru arkadaşlar standart olarak her gün saat 4 gibi yayınlanıyor. Bunu takip etmekte fayda var. Bakın ne diyor? Bugünkü duyurumuzda Sermaye Piyasası Kurulu'nun 7'ye 128'e 1 sayılı pay tebliğinin 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak bakın borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru bilgileri aşağıdadır diyor. Ereğli için arkadaşlar Metin Çiloğlu 1115 hisse lot daha doğrusu, yani nominal tutar dediğimiz arkadaşlar aynı zamanda lottur, onu söyleyeyim. 1115 lot satacağım demiş. Aykut Akçora, Hüseyin Dikmen ve Seyhan Akçora ise arkadaşlar biri 14.000, biri 23.000, biri de 7.300 lot civarında arkadaşlar satış yapacağım diye ve bunları satışa konu edeceğim diye arkadaşlar bir başvuruda bulunmuş. Tabi bunları da MKK'da Borsa İstanbul'un kamu aydınlatma platformuna yayınlıyor. Hayırlı olsun arkadaşlar. Çok ciddi lotlar değil ama yine de bilgimiz olsun. Bazen çok ciddi lotlar da gelebiliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.